Önümde görmüş olduğunuz far mercekleri hakkında birkaç bilgi aktaracağım. Görmüş olduğunuz gibi Toyota Auris far merceği, Renault serisi far merceği, Mercedes serisi far merceği, BMW 520 serisi far merceği, Audi Q7 serisi far merceği, Jaguar ve Peugeot 307'ye uyarlanmış far merceği. Bunların hepsi orijinaldir. Görmüş olduğunuz gibi en çok bozulanlardan biri Volvo S40 far merceği. Bu xenonsuz tipidir. Görmüş olduğunuz gibi xenonlu Mini Cooper'ın far merceği. Bu da en büyük sıkıntı olan Toyota Avensis marka araçların metal merceği. Bunları taktığımız sürede müşterilerimiz hiçbir sıkıntı yaşamıyor. İsteyenlere plastiğini de takıyoruz. Bu görmüş olduğunuz Ford Mondeo marka aracın far merceği. Bu görmüş olduğunuz 2005 model X5'in far merceği. Görmüş olduğunuz BMW serisi far merceği. Görmüş olduğunuz 2008 Passat'ın far merceği. Ayrıyetten Megane'lara da uyuyor. Görmüş olduğunuz Mercedes serisi far merceği. Bu xenon tiptir. Görmüş olduğunuz yine E46 BMW marka aracın far merceği. Bu da metal bir şekilde bozulmayan tiptir. Yine görmüş olduğunuz gibi bütün merceklerimiz elimizde mevcuttur. İsteyenlere mercek hakkında telefonla 0535 628 51 31 numaralı telefondan yardımcı olabilirim. İyi günler dilerim.